Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Vatanımıza, milletimize. İnşallah iki bin on dörtte e, ülkemizin başına çok kötü şeyler gelmez. Hepimiz insan olarak mutlu bir şekilde yaşarız. Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlı İlin Kültür Turizm Müdürlüğü olarak bakanlığımızın direktifleri ve kanunları, iç hizmet yönetmelikleri doğrultusunda ilimizde hizmet veriyoruz. Müdürlüğümüze bağlı müze müdürlükleri var. İlimizde iki müzemiz var. Arkeoloji Müzesi ve Atatürk Etnografya Müzesi. Üçüncü müzemizi açalım dedik. Kuvayi Milliye Müzesi. Fakat belediye başkanlığımızca Kent Müzesi adı altında bir müze açılması ve e, Çeceli Kara Murat ve Kuvayi Milliye Müzesi diye yine Kırık Minare civarında bir müzenin açılmasıyla e, Kuvayi Milliye Müzesi'ni açmamızı bakanlığımız uygun görmedi. E, dolayısıyla e, iki müzemizde hizmete devam ediyoruz. Belediyenin yaptığı müzelerde bunlardan bir tanesi bakanlığımızca tescillendi, kabul edildi. Kent Müzesi. Böylece üç müzemiz şu anda aktif olarak faaliyette. Tescili yapılmamış Uşak'ta yine belediye tarafından açılan Halı Kilim Müzesi var. Bu henüz bizim bakanlıkça müze olarak kabul edilip tescillenmedi. Yine dediğim gibi Çeceli Kara Murat Müzesi, bunlar tescillenmedi ama resmi olarak üç müzemiz Uşak'ta hizmet veriyor. Ne bize bağlı kütüphanelerimiz var. Merkezde iki kütüphanemiz var. İlçe merkezlerimizde kütüphanelerimiz var. İlçelerimizin dışında dört beldemizde yine kütüphanemiz var. Toplam on bir on iki kütüphane ile Uşak'ta kütüphanecilik, kütüphanecilik hizmetleri veriyoruz. Artı bir de bakanlığımızca tahsis edilen gezici kütüphane, yani bir otobüs şeklinde bir e, kütüphane aracının içi raflarla donatılmış ve belli bir kitap sayısı olan gezici kütüphaneye de merkeze bağlı büyük köylerimize ilköğretim okulu olan işte Bozkuş gibi, e, İlyaslı gibi, ne bileyim Güre gibi beldelerimize, kütüphane olmayan büyük beldelerimize e, hizmet veriyoruz. Buralara gidip kitap dağıtımı yapıyoruz köylüye ve öğrencilere. Tekrar gittiğimizde okunmuşları toplayıp yenilerini veriyoruz. Böylece bir hizmet veriyoruz. iki bin on üç yılında geçmişteki bizi üzen Karun Hazinelerinin en değerli parçası olan broşun bulunmasıyla yeniden sevindik. Almanya'da yakalandı ve yeni bakanımız Ömer Çelik Bey tarafından teslim alınarak Mart ayında geçen yıl e, ülkemize getirildi. Şu anda Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmekte. Hem bakanımızın hem de çeşitli müfettişlerimizin ve kuruluşların sözlü ya da yazılı Sözleri var. Uşak'ımıza yapılan, bakanlığımızca finansı sağlanan ve istasyon, Devlet Demiryolları'na bağlı istasyon e, sınırları içerisinde sekiz bin beş yüz metrekare aldığımız bir müze arsasına inşaata başladık iki bin on üç yılında. Bu inşaatımız iki bin on üç yılının son günlerinde, yani Aralık yirmi altı yirmi yedide bitecek iken müteahhitin eksiklikleri yüzünden süre uzatımına gidildi ve dört aylık bir süre uzatımıyla iki bin on dördün Nisan-Mayıs ayına, ayında bitirilmesi düşünülüyor. Bu işte yeni yapılan müzemizde sergilenmek üzere o bulunan broşumuzda geri gelecek ve dört yüz elli parçadan oluşan Karun hazinelerimiz kendilerine kendine yakışır yeni müzede, yeni bölümlerinde sergilenmeye sunulacak. Bu heyecanı bekliyoruz. Çeşitli kültürel faaliyetlerimiz ve çalışmalarımız oldu bunun dışında. Bunlardan bir tanesi Ragıp Soysal Çocuk Kütüphanemizin Hasan Hilmi İlköğretim Okulu bahçesinde ve Atatürk Etnografi Müzesi'nin bahçesinde bitişik yerdeki e, çocuk kütüphanemizi tamamen bakanlıktan temin ettiğimiz ödenekle tepeden temele restorasını yaptırdık. Şu anda içinin yeni mefruşatını, raflarını ve kitaplarını alma aşamasındayız. E, oraya da yeniden gıcır gıcır bir çocuk kütüphanesi olarak açmayı düşünüyoruz. iki bin on dört yılında çeşitli faaliyetlerimiz yine sürecektir. Bunlar çeşitli haftalar, kutlamalar, işte Uşak'ın tanıtımıyla ilgili basılı evrakların basılması, fuarlara katılma gibi kültürel faaliyetlerin, işte turizm faaliyetlerinin geliştirilmesi gibi faaliyetlerin yanı sıra bu iki müzemizin, iki müzemizin yapılması ve hizmete açılması en büyük hedefimiz. Bu bizim ilimiz için bir kazanım olacak. Ee, bir de çocuk kütüphanemizin yeniden sıfır kilometre diyelim hizmete açılması ve bir de şu oturduğumuz, içinde bulunduğumuz İl Halk Kütüphanemizin ödeneğini sağladık bakanlığımızdan. Depreme dayanıklı hale getirmek için yeni bir e, iyileştirme çalışmasına başlayacağız. İhalesinde Mart ayında çıkıp havaların biraz ısınmasıyla bu binanın da yeniden e, güçlendirilmesini yaptıracağız. E, bunun dışında